Minecraft kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan ve bugün sizlerle Clash Royale'in yepyeni ikinci bölümüyle karşınızdayız. Yani yepyeni bölümüyle. Ee, bugün Clash Royale oynayacağız dediğim gibi yanımda kimseler yok. Bir tek ben varım. Ee, bugün kendi başımıza oynayacağız işte. Ee, like atmayı unutmayın. Abone olmanızı hemen abone olabilirsiniz. Şimdi ee, en son ne yapmıştık? En son çok bir şey yapmadık. Eee Şunları yükselteceğim arkadaşlar, biraz para kasıp. Şuradan bir altı seviyeye olalım biz. Abi. Arkadaşlar bak. Üf, bu üçüncü oranı çok güzel. Süper bir sandık. Arkadaşlar e- eğer taşınızı biriktirip e, dev sandık, büyülü sandık, süper büyülü sandık alabilirsiniz. E, ben biriktireceğim, alacağım. Ama şu anda yirmi yedi tane var. Şimdi hemen bir savaş yapalım arkadaşlar. Bu arada ses geliyorsa çok çok özür diliyorum. Heh. Hemen bir silah inşallah yeneriz. Ahmet'miş. Ee, şöyle bir bol şans diyelim. İlk önce adamın atmasını bekleyeceksiniz arkadaşlar. İsterse atmasın. Sabaha kadar beklesin. Teşekkürler diyelim. İsterse atmasın, yine de bekleyeceğiz. Ah, attı. Bak. Şu alev topunu direkt şuraya bir yardırıyorsunuz bak. Bu. Gerisini zaten direkt alırlar. Adam şövalye koymuş. Ben bunu her türlü alırım ya. Bu kim ki? Ben bunu alırım ya. Oo, milyonlar çıkmış adama. Milyonlar bizde de var ya, ben kullanmıyorum arkadaşlar yani. Hop. Aa, adam bir daha eski attı. Çok kötü oldu be. Al alamadılar derken aldılar. Yine de şey olmadı. Ee, biz prensimizi şuradan bir gönderelim. Ya şeyim de çok kötü benim yani. Şu silahşörü değiştireceğim artık. Silahşör neymiş? Ama işe yarıyor bazenler arkadaşlar tabii ki de. Hani yavru ejderha falan filan olur ya. Hemen şuraya koy, şunu da koy. Silahşörü babalığını yükledik. Ya belki şey yapar, işe yarar yani, işimizi görür. Üçü birden yükleniyor. Hop. Ah. Ah, şuradan iskelet sürüsün, iskelet ordusunu bir gönderelim biz. Alın lan. Alın, size hiçbir şey vermeyeceğim. Derken alamadılar zaten. Geri zekalı. Evet, biz şimdi onların bir tane kulelerini yıktık. Ondan o çok iyi oldu. Alamayacak zaten. Hiçbir türlü alamaz. Alamaz. Alamadı. Ee, ne gönderebiliriz? Devimizi tam şuraya patlatalım. Bak.
Abi cadıyı gönder cadı. Cadı abi cadı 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 cadıyı gönder şimdi bir. Bu cadıyı gönder kaldı. Neyse vurduk hiç olmazsa yani. Güzel. Vurduk. Hop şövalyeyi aldık zaten bitti. Baba altı yüz canını bıraktı benim benimkinde. Şöyle bırak, hepsini bırakıyorum abi. Bırak bırak bırak. Sal abi, aldım ben bunu. Ben bunu her türlü alırım arkadaşlar. Bunu alacağım abi, ben her türlü alırım. Alırım, aldık. Vallahi aldık. dört üç sıfır böyle bir çeviririz. Böyle güzelce bir seviye çevirelim. Adam bir tane bile kupa alamadı. Adam çok kötü oynadı ya. Yine de buradan selamlarımı iletiyorum. Kilidini açalım şunu üç saat diyor. Açalım hadi. Abi şu yavru ejder. Allah belanı verme ya. Ne oldu lan öyle? Ya paramız gitti ya, Allah kahretsin. Neyse taş sandığını şey yapalım, ondan para çıkıyor. Abi şunlar çok güçlü oluyor ya. Şurada adamlar çok gıcık oluyorum. Adam ne biçim gönderiyor, şuna bak. Aldım, hop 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 hop. Abi silahşör onu alır. Ha. Al alma. Alayım deme. Allah kahretsin. Tamam ben de orayı alabilirsem alacağım. Hadi lan. Alırım. Hadi ya. Bir tane daha vermedim. Hop aldım. Yes. Çok iyi arkadaşlar. İyisinden iyi yani. Şuraya bir tane bırakalım. Hop, hop. Onu alamaz. Alamaz. Abi. İskelet ordusunu gördün mü sen? Hop, hiç olmazsa aldık arkadaşlar şeyi. Prensi aldık abi. De orada silahşör alacak ama alamayacak. Alamaz, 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 alamaz. Alamaz abi. Hayır, hayır. altı yüz elli altı yüz elli dört canı var. Alamaz, alamaz, alamaz. Hadi sen de atsana, ne bakıyorsun? Al işte, aldı. Alamadı. Alıp alamadı. Allah böyle. Nasıl çarptı? Arkadaşlar gıcık oluyorum şunlara. Vallahi gıcık oluyorum. Allah belasını versin. Neyse arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Buradan da selamlıyorum. Zaten Türkçe anlamaz ki. Adam Türkçe mi biliyor? Adam şuna gıcık oluyor bak. Adamlar şuna yüzde yüz gıcık oluyor var ya.
Abi o Pekka da çok kötü vuruyor ya. Bak aldı direkt. Pekka çok kötü vuruyor arkadaşlar yani. Pekka hiç güzel değil, ben kullanmayacağım falan demeyin yani. Çok güzel vuruyor. Bana göre çok güzel vuruyor yani. Sizi bilmem, bana göre çok güzel vuruyor. Mini Pekka, Mini Pekka'yı da şuradan böyle salalım. Tamam abi. Mini Pekka'mız orayı alabilirse alabilecek. Alabilirse alacak işte. Aldı, tamam, çok iyi. Oraya aldığı için çok iyi arkadaşlar. Ah, silahı buraya alabiliriz yani belki, ama belki bilmem. Bak şimdi alev topu. Bunlar ki hepsini aldı. Bol şans diyelim, şey yapalım. Keşke güzel şans diyorsun. Tam zamanında attı. Hop. Alamayacak. İyi abi, iskelet ordusu da çok işe yarıyor bak. Prens iki dakikada götürdü. Aha. Abi Valkür de çok kötü arkadaşlar. Valkür çok kötü vuruyor. Bir tane vurdu, üç yüz otuz dört canını bıraktı, çok iyi. Mini Pekka şu Valkür'ü bir alsın. Lan şerefsiz ya. Abi oraya her an alabilir. Alamayacak ama alamaz. Mini Pekka'yı aldım zaten, ha tamam. Abicim ne yaptın sen ya? Neyse alamaz o. Hop. Oğlum sen bunu alsan bu eli sen alamazsın. Hayatta alamazsın. Sen bu eli alsana bin kere helal olsun lan. Ben satayım ben seni. Sen bu eli alsana bin kere helal olsun lan. Sen bu eli ne alırsın oğlum? Nah nah nah. Anladın mı? Nah. Oğlum bildiğin alacak ha. Vallahi alacak. Yes. Onunu satayım. Vallahi alacak. Aldı la. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin abi, aldı ya. Hadi iyi iyi. üç kupa daha kazanırsak alıyoruz arkadaşlar. Bu adamı fullersek çok güzel abi. Bol şans. Teşekkürler. Bol şans diyelim. Mini Pekka'yı şuradan bir gönderelim abi biz. Mini Pekka'sını gönderdi da.
Adam ne gönderdi öyle? Oha, aldılar. Bildiğini aldılar abi. Adam ne gönderdi lan? Adam iskelet gönderdi. Şey gönderdi. E, mızraklı goblinleri direkt aldılar kuleme. Prens şunu gönder bir de. Prens balon oraya alabilir. Alır. Alır lan oraya. Oraya aldı. Her türlü aldı. O alamazsa alacak. Aldın. Balon almazsa ben alacağım yani. Bravo. Ee, iyi oldu. Eyvah. Ee, bu arada teşekkürler. Teşekkürler diyelim. Ee, cadımızı da buradan salalım. Mini Pekka'mızı da şuradan salalım biz bir. Ee, gel yine geldi şu eşek. Şunu sana bir şuraya salarsak. Heh. Ee, onlar temizlendi, bir sen kaldın. Da pat. Sen de bir temizleyelim. Sen de temizledik arkadaşlar. Arkadaşlar. Onu da temizledik. Abi bak arkadaşlar, ben size bir örnek vereyim. Şu diyelim şurayı kırdınız. Şu anda benim kırdığım yeri kırdınız. Ee, hemen şuraya geçme. Öbür, öbür kuleye geçmeniz gerek. Yani direkt şeye saldırmayın. Kral ama ben şu anda krala saldırmam gerek gibi bir şey. Şu anda ben krala saldırabilirim yani. Şu kralın canı bayağı azaldı. Tamam. Mini Pekka oraya alacak, ben şaşarım. Heh. Mini Pekka'yı öldürmeyin. Alamadılar Mini Pekka'yı. Şu anda benim full şeye saldırmam gerek arkadaşlar. Krala. Çünkü kral kral şey yaptı abi. Kralın canı çok az abi. Oğlum sen oraya al sana var ya. Alamadı. Alamaz ki abi, yok. Abi ya mini Pekka salalım. Abi adam çok kötü saldırdı. Ya kırdı ya. Hepsini özlüyorum. Gelirse tabi. Ee, arkadaşlar taş sandığını almadan videoyu bitirmiyorum. Taş sandığını aldıktan sonra bitireceğim videoyu. Şimdi Emre demiş. E, bol şans diyelim. Ben gönderdim. İskelet ordusu şey cadıyı gönderelim biz. Abi, abi yedi yüz on bir canını bırakmış ya. O kadar iyi saldırıyor yani. Tekrar.
Ya öf. Sürekli benimkiler niye ölüyor acaba, sorabilir miyim? Bu yedi yüz on bir canı aldı. Abi silahşörle her an alabiliriz. Silahşörle alabiliriz onu biz. Hadi. Hadi silahşör. Allah seni. Aldı. Alamadı. Abi ben kaç canı bıraktım. O kaç canı. Mini Pekka. Mini Pekka aldı onu zaten. Onlar benimkini mi alacak? Tamam, ben onu aldım. O benimkini alamadı arkadaşlar. Şuş diyorum. Başka bir şey demiyorum. Salak yaptığını zannediyor benim o. Prensi gönderdi. Tamam, ben oraya alabilirim. Ama şansım yüzde yüz yani. Tamam. Burada dört yüz yirmi altı can kaldıysa ben burayı de yani ben burayı almışım da demek. Silahşörü bilerekten göndermişim de. De direkt öyle gerizekalı. Babanın kral bölgesine sandım da direkt o da benimkine saldırıyor arkadaşlar. Mini pek abi. Alamaz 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 alamaz. Hadi lan kır kır kır. Bu. Adamsın lan. Tam da e, üç puanımızı kaptık arkadaşlar. Şimdi bir taş sandığımızı açalım arkadaşlar biz. Evet. Hazır mısınız? Çok iyi. iki yüz elli dokuz tane altın. dört tane kaynak kartıymış taşlar. Ender kart iki seviye oldu. Barbarlar beş seviye. Abi çok güzel, hadi. Hadi lan bir. Çok kötü şeyler geldi ya. Ef. Şöyle bir öfke çıkacak. Öfke çıkmadı. Top çıkmadı. Barbar çıktı. Roket çıktı. Barbar kulübesi çıktı. X ile e, öfke çıkmadı. E, diğer sondan e, artık bir yavaş yavaş e, şeyimize gelelim. Videonun sonumuza. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.